Bangkok gece hayatından hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şu anda Khaosan Road'dayız. Yani Khaosan Caddesi'ndeyiz. Burayı size gündüz göstermiştim. Bir saniye. Müziği bir geçelim arkadaşlar. Devam edeceğim. <laughs> You look so nice. No man, I'm not using, sorry. Bu sokağı size gündüz göstermiştim arkadaşlar. Şu anda gece halini göreceğiz aslında. Buradan da Soi Cowboy'a geçeceğim. Bunların demesiyle Soi Cowboy. Soi Cowboy, aynen öyle bir şey diyorlardı. Buradan oraya geçeceğim. Yani bugün Bangkok'ta gece hayatını sizlere göstereceğim. Buranın gecesini de size göstermek istedim. Bayağı müzikli, bayağı canlı ve bayağı yine sokak lezzetleri her tarafta arkadaşlar. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Burada değil de asıl olayın Soi Cowboy'da koptuğunu düşünüyorum. Burada da her yer müzik. Müzikten sokakta yürünmüyor şu anda arkadaşlar. Evet. Ya bildiğiniz müzikten sokakta yürüyemiyorum. Ben bazı yerleri kırpacağım müzik sesini artık telif yememek için. Ama ortamı size bu şekilde gösterebilirim.
Oops, sorry. Sokağa boydan boya yürüdüm arkadaşlar ama gerçekten konuşması zor. Hiçbir şey anlaşılmazdı konuşsaydım. Bu şekilde her yerden müzikler geliyor, yani müzik sesleri geliyor ve karma karışık bir olay alıyor aslında burası. Şu anda Khaosan Road'un sonuna doğru gelmiş bulunmaktayım ve ortam şu an bu şekilde. Gerçekten bayağı bir insan var ve yürümek gerçekten zor. Satıcılar, mekana davet edenler falan yürümesi gerçekten zor oluyor arkadaşlar ama yani hareketli, çok canlı bir sokak burası. Bu kadar müzik beklemiyordum. Her yerden ayrı bir müzik geliyor. O büyük bir pub vardı. Büyük bir club vardı böyle katman katman yukarı doğru çıkıyor. Orası gayet güzel duruyordu. Aslında oraya gidip bir şeyler içebilirim. Bir bakacağım duruma göre. Khaosan Road bu şekilde ama tahminimce Soi Cowboy daha iyi olacak. Buradan oraya doğru geçeceğiz. Khaosan Road'un sonuna doğru geldim ve burada sokak lezzetleri falan yine bizi karşılıyor. Millet daha yeni yeni girmeye başlıyor. Saatlerimiz şu anda 10'a doğru geliyor. O yüzden daha yeni toplanmaya başladılar. Gündüz burada bu kadar tuk-tuk veya taksi yoktu bakın. Arabalar marabalar şöyle gösterebilirim. Şu an bayağı dolmuş bir şekilde. Gerçekten kalabalık bir road burası. Geçen buraya anlattığım videoda anlatmıştım tekrardan ama yine bir üstünden geçeyim. Burası 1960-1970'li yıllarda İran'dan gelen Yahudiler tarafından canlandırıldığını söylüyorlar arkadaşlar. 1000 tane Yahudi olduğu söyleniyor sokak lezzetlerinde, mekanlarda falan. Bayağı bir canlandırdıklarını söylüyorlar burası. Özellikle de gezginlerin yeri olarak da geçiyor burası. Gezginler gelip burada otelde kalıp birbirleriyle tanışıyorlar. Hepsi sırt çantalı gezginler. Denk geldiğim zaman onları da gösteririm sizlere. Buradaki oteller adeta bir toplanma alanı gibi bir şey onlar için. Gerçekten çok kalabalık. Şimdi bir tur daha döneceğim.
Değerli ya da göze batan bir şey varsa onları göstermeye çalışacağım sizlere. Burası sakin diye konuşmaya en sonuna geldik konuşma için. Buradan Soi Cowboy'a geçeceğiz. Asıl olayın orada koptuğunu düşünüyorum Soi Cowboy'da. Buraya da bir şey kuruyorlar ama. Şöyle sokak lezzetlerini gösterebilirim sizlere. Değişik değişik şeyler yapıyorlar. Köfte, köfte, tavuk, domuz, bir sürü şey yapıyorlar burada. Genellikle domuz oluyor bunların yaptığı şeyler. Yani birçok şeyin içinde domuz var. Bir de böyle meyve suları falan yapıyorlar. Neyse, bakın buraya doğru geldim ve sesler daha da artmaya başladı. Böyleyse, burası böyleyse Soi Cowboy'u düşünemiyorum.
Alligator is very nice. Come on, try
Bro, I don't have any time for that one. I will go to Soi Cowboy.
Okay, my
Soi Cowboy is better. <laughs> Thank you, Cezar. Birçok satıcı var bu şekilde. Tutup sizi içeri doğru çekiyorlar. Ya aslında yolu satıcılar komple kaplıyor. Burada böyle sokakta ot satanları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün çeşitleri var. Burada serbest olduğu için. Şu anda asıl yere Soi Cowboy'a gidiyorum. Burası tamam. Bayağı bir kalabalık, ortam iyi. Full yabancı var ama Soi Cowboy'daki kadar iyi olabileceğini düşünmüyorum. Asıl orası patlıyor bence. Şimdi bir taksiye bindim arkadaşlar. Yola koyuldum Soi Cowboy'a doğru. Bu mekana girecektim. Giriş 250 bahtı. Yani sıkıntı yok. Verirdim 250 baht. Ama sırası çok fazlaydı ve yavaş yavaş alıyorlardı. Böyle milletin üstünü teker teker arıyorlardı. Parayı alıyorlardı. Bozuğu yavaş yavaş veriyordu. Yani beklemek istemedim açıkçası. Bu taksiyi de Uber gibi düşünün arkadaşlar. Böyle telefondan uygulama var. Grab uygulaması. Oradan çağırıyorsunuz. En ucuza her yere gidebiliyorsunuz. Mesela 100 baht verdim. Buradan Soi Cowboy'a doğru gideceğim şimdi. Hadi geçiyoruz. Lan yolun ortasında indirdi adam beni. Neyse gençler, asıl olayın koptuğu yere Soi Cowboy'a gelmiş bulunmaktayız. Asıl olay burada kopuyormuş. Şimdi göreceğiz bakalım. Barlar marlar komple, burası da müziklidir büyük ihtimal. İçeride konuşamayabilirim. O yüzden şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Thanks so much bro. Uzaktan bayağı bir şey gözüküyor. Şuralara bakar mısınız? Bayağı tabela alamışlar falan. İnsanları çekiyorlar burada. Thanks so much bro. Yine ot dükkanları var. Burada insanları bildiğin çekiyorlar. Bakın tavanı, çok değişik bir ortam var burada gençler.
Go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
Niye bağırıyorsun abla? Çok acayip farklı bir ortam var burada. Vape falan satıyorlar. İnanılmaz ya, millet çıplak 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 duruyor millet. İnanılmaz bir kamerayı görünce de hepsi yüzlerini falan kapatıyor. Burası bence öyle eğlence ya da şey değil. Yani eğlenmeye gelebileceğim bir sokak değil bence burası. Böyle pub map olduğu bir sokak değil bence. Çocuğu tutup çekiyor. Burası tamamen kadın pazarı olarak şey yapılmış. Thank you so much bro. Kadın pazarı sokağı gibi burası bildiğiniz yani. Baksanız abi. Hepsi böyle elinde pankartlarla falan duruyorlar. Abla yürüyemiyor. Çok değişik bir sokak ya. Yok yani ben club mılap olur böyle takılabilecek yerler olur diye düşündüm. Ama öyle yerler yok. Bir şu arka sokaklarına falan bakalım. Aslında öyle yerler var. Thank you so much bro. Thank you. Adam bana kadın resimlerini falan gösteriyor. Şimdi şu arkaya doğru bir yürüyelim. Bu sokağı gördük. Bir arka sokaklarına falan bakalım. Kamerayı kendimi hiç çevirmiyorum arkadaşlar. Etrafı görün diye. Ya beni görseniz ne olacak yani? <laughs> Ben böyle arkadan konuşurum. Dediğim gibi bence buranın böyle pub, club ya da oturup bir şeyler içebileceğim bir ortam tarzında değil yani. Yani bildiğin fuhuş üzerinde dönüyor yani orası bence. Bir de kısa bir sokakta, o kadar uzun bir sokak değildi. Şu karşı tarafta yine masajcılar var. Hatta sağda solda her yerde masajcılar var. İnanılmaz bir ortam. Yine elektrik tellerini görebiliyorsunuz. Bakın elektrik telleri falan var. Her yerde. Bunlar full, full turist kaynıyor bu arada gençler. Yani turist var. Hop. No photo, I don't take you. Full turist kaynıyor. Sanki onu çektim. Gerizekalı yüzüne tuttum sanki. Salak saçma. Hepsi no photo no photo deyip duruyor yani. Ama ben foto çekmiyorum, video çekiyorum. <laughs>
In the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Ne yapıyorsun kızım, anlamadım ki. Ya benim için Khaosan daha iyiydi bence. Buranın ortamı bence beni sarmadı, bilmiyorum tam. Khaosan benim için daha iyiydi. Yani burada ben oturup takılamam yani, öyle söyleyeyim size. Burası benlik bir ortam değil yani. Soi Cowboy'da da ortam bu şekildeydi. Herkes çırılçıplak. <laughs> Yani bu şekilde mekana çekmeye çalışıyorlar Soi Cowboy'dan. Ama yani dediğim gibi böyle atıyorum eşinle geldin ya da sevgilinle geldin, gelip öyle oturulacak, takılacak bir bar, pub falan yok yani arkadaşlar. Ya da bir kafe yok. Yani öyle durumda sakın <laughs> buraya gelmeyin yani. Full bu iş üzerine yoğunlaşmışlar. Neyse, burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Daha fazla Tayland videoları için takip etmeyi unutmayın. Daha birçok yer gezeceğiz ve dünyada da birçok yer gezeceğiz. Bana destek vermeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.